Çok yorgunum. Çok yorgunum. Düşersem nasıl kalkacağımı bilmiyorum.
Ben yapmamam gereken bir şey yaptım Fırat. Seni sevdim. Seni çok sevdim.
Böyle olmaz. Yani bu kadar yalanla, bu kadar oyunla. Herkes bir şey saklıyor benden. Tanıdığım dediğim, içini bildiğim, güvendiğim herkes. Ben seni sevmeyi sevmiyorum.
Nasıl unutursun beni? Nasıl perişan olmazsın? Nasıl duruyorsun böyle? Bu kadar kalpsiz olamazsın. Bensiz yeni bir hayat kurmuşsun bile. Bir gün bile beklemeden, bir gün bile.
Özür dilerim.
Dileme. Senin özrün benim neyime yarıyor? Dileme. İstemiyorum. Keşke seni sevmeseydim.
Tamam söyle. Söyle ben ne yapayım? Söyle her şeyi yaparım söyle.
Beynimi sil. Kalbimdeki acıyı yok et. Yapabilir misin? Hiçbir şey olmamış gibi olsun istiyorum.
Sen benim bu hayattaki en büyük pişmanlığımsın. En büyük hayal kırıklığımsın.
Söz veriyorum. Söz veriyorum seni bir daha... Seni bir daha ağlatmayacağım.
Ben söz veriyorum. Bir daha senin için ağlamayacağım.
Kimse
Kimseyi bu kadar sevmemeli Gülben. Çünkü sevince kalbinde başka kimseye yer kalmıyor.
Yapma. Yapma ne olur yapma.
Niye yapmayayım Ada?
Yapma bana böyle bakma.
Ben sana başka türlü bakamam ki.
Öyle kolaysa gel başımdan, kaldıran sevdanı. Dertli saz bu boşa çalınmaz, çaldığın
Bir insanın kalbi bu kadar kırılır mı be? Biz insan değil miyiz? Bizim duygularımız yok mu?
Hiç mi dokunamadım kalbine? Bu kadar mı uzağım sana?
Bu böyle bir şey değil.
Nasıl bir şey peki? Bende eksik olan ne? Neden bu kadar uzaksın bana? İnsan dalından kopardığı çiçeği bile sevgi besler. Sen beni dalından kopardın. Ama hiç sevmedin.
Türkan ben... Bunu yapamam. Seninle olamam. Çünkü...
Çünkü başkasını seviyorsun.
Ben gururumu ayaklar altına aldım, senin yanında oldum, senin yanında durdum. Ben sevdim seni, ben, ben. Bu hata benim.
Sen beni defalarca öldürdün ya. Seni asla affetmeyeceğim.
Sadece yalnızlık değil. Hayatın kendisi zor.
Ameliyat olursanız hala bir şansınız olur. Yoksa bu mermi sizi yavaş yavaş öldürecek.
İnsanı mermi öldürmez doktor. İhanet öldürür.
Önemli olan şu. Asıl sen kendini affedecek misin?
Her insanın mahkemesi onun vicdanıdır. Sana orada başarılar diliyorum.
Umarım sen bari doğru söylüyorsundur. Çünkü maalesef ben insanların yüzündeki yalanları okuyamıyorum. Eğer okusaydım bu kadar aldanmazdım.
Keşke hiç sevmeseydim seni.
Ben seni hiç sevmedim ki zaten.
Ben sana nasıl uyduysam aşkın yalanmış, aşkın yalanmış. Kollarında uyumuşum, hepsi rüyaymış, hepsi rüyaymış. Ben sana nasıl uyduysam aşkın yalanmış, aşkın yalanmış. Kollarında uyumuşum, hepsi rüyaymış, hepsi rüyaymış. Ben sana nasıl uyduysam.